Yalanla yeminle nara yaktım, sözlerini bile bile unuttum. Usanmazdım saatlerce baktım, gözlerini bile bile unuttum. Unuttum adına bir çizik çektim. Utanmazdım saatlerce baktım. Gözlerini bile bile unuttum. Unuttum adına bir çizik çektim. Git içini dök biraz hadi. Hadi içini dök biraz hadi. İçini diyorum içini. Kurtlanmıştır şimdi. Yapabilirsin, inanıyorum. Evet, sende o potansiyel var. İçeri gir de yap, içeri gir de yap. Heh, biraz daha içeri gir. Aferin, kapat kapını da ha. Tamam. Ih, ih de ih. Sevmiyor ki kafasını çıkar. <laughs> Kafasını çıkartıyor. Babanın ağzına tükürüyor. Mehmet salak ana seni. Ih oğlum, ih, ih, ih. <laughs> Seni yerim kirli. Bunu da hangi kafayla yaptım bilmiyorum ki ya.